LB'yi almasaydık iyiydi diyorlar.
Al seni Yone.
<laughs> Hayır.
Johnny!
<laughs>
Sen kahin misin?
Ama o G2 için söylemişti.
Ama ben G2 için demiştim. G2 için demiştim.
Ya senin ki ya kimlerin
<laughs>
Bu arada Ornn'un karşısına yolladılar Yone'yi.
oynadığına bakalım. BB oynamış, Broken Blade oynamış ve Kisei'ye oynamış ve Sion'un cevabını Yone'de buldular.
Mecha değil mi onun adı?
Sion. Mecha Sion, evet.
Mecha Sion zaten hani en ünlü şeyler.
Keria'dan burada sıçra geldi.
Oo.
Caps'in çok erken sıçrasını. Hayır hayır, canını alacaklar. İlk seviyede aksiyon olmuyor dedi. Keria bu arada son vuruş gelecek mi?
Yok artık oradan da çıkma.
Muhtemelen Jankos'ta kalacak, çıkışı yok. Viego'ya bir skor gidecek ama ne gam ne keder. Caps'in sıçrası olmayacak orta koridorda ve Faker sıçrayı korudu. Caps bu arada can dezavantajını ortadan kaldırmış durumda.
Haritanın orta bölümü karanlık tabii.
Oner ya ses dalgası atmadan o çalıya yaklaşmayacaktır muhtemelen. Yalnız Zeus da erken geldi.
Yalnız buraya G2 kaptırırsa çok büyük sıkıntı olur. Ama bırakacak T1. Yani Gumayushi aşağıda zaten yani alt koridorda barikatları vuracak.
Keria bu arada birazcık ters bir bölgeye doğru gitti ama çok güzel bir yana adım.
Caps üzerinde bir baskı vardı. Hala devam ediyor. Bayağı zor bir maç geçiriyor Ahri ile.
Targamas 5. seviye, Targamas 5. seviye, 6 değil. Burada arkada Lee Sin de var. Targamas ilerlemeye devam ediyor. Flakked de aynı şekilde ama G2'nun çaylak alt koridor ikilisi bir hataya daha imza attı. Kafasına Jankos'u atarak son vuruşta geliyor burada Oner'dan.
Oo!
Yani Targamas'ın altı olmadığı şu noktada Flakked'ın ay ışığı nöbetiyle ne yapmayı umduğunu biriniz bana açıklayın.
Az önce ultisini almasaydı burada skordu.
Şimdi alamet alt koridorda aktifleştirildi.
Yalnız her şeyi kaçırdılar ya.
Ve Keria sanki 7 kişi buraya geliyormuş gibi bir imaj yarattı ve gerçekten de geliyor aslında.
Evet.
3 kişi geliyor, 7 değil belki ama Oner ses dalgasını Flakked'a tutturdu, içeri girdi yine. Güzel bir Freljord karşılaması diyeceğim ama Oner'a isabet etmemiş. Arka tarafta Jankos yalnız o skor aldı.
Oh! Oh.
Diğer tarafta Flakked düşüyor.
Faker.
Jankos burada Lee Sin'i aldı ve çıkmak zorundalar artık. Targamas'a da gider. Jankos burada tanklıyor zinciri. Ulti ile beraber mesafeyi açtı ama T1 serinin ikinci karşılaşmasında da ilk 10 dakikayı birazcık daha sakin geçirse de sonrasında yine benzer bir tarife uygulamaya başladı rakibine.
Ya orada kaynaklar harcandı. Vakitler harcandı. Hiçbir şey alınamadı neredeyse. Alt tarafı Faker bir geldi yine fark yarattı. Ya bir önceki maçta da aynı şeyi görmüştük aslında.
İlk kulede Gumayushi'ye gitti bu arada.
Hı hı.
Ve Jankos da çok temiz bir şekilde alamadı diyecekken son anda zaten çarpını kullandı. O yampiri yengeci alması pek ihtimal dahilinde gözükmüyor. Çarpı bekleme süresinde arkadan Oner da geliyor. Jankos bu açgözlülük çok şeye mal olabilirdi.
Faker'ın başı dert.
Targamas bu arada çalıda. Şimdi Targamas'ı orada gören Faker kule altında haritadan sildi.
Aa.
Caps bu arada geri dönüş skorunu alacak belki. Yine birebir bir değişim var.
Ama kuleyi de aldı.
Ama kule artı skor olduğu zaman tabii avantajlı çıkan T1 oldu burada ve şimdi alametle beraber orta koridordan yine iki kulelik bir tarife uygulayabilirler mi acaba?
Birebir bir değişim, altın farkı 1000.
Ya yine aynı şey, yine aynı şey.
Allah.
Orta koridordan alamette çifte kule. Şimdi yalnız Keria biraz fazla ileride yakalandı.
Ama Keria düştü.
Bu Jankos'a 3. skor olarak gidebilir ama destek kuvvetler!
Oy!
Destek kuvvetler burada kurtardı Keria'yı. Targamas yetişebilecek mi? Broken Blade'e bu arada sıçra geldi. Kırgeçir yavaşlatacak orada. Hatta havaya sıçrattı. Bir de Freljord karşılaması Oner'ı düşürecek ama hasar yok bu ikilide. Diğer taraftan gelen Caps'le beraber o hasar çıkabilir.
Yone geliyor.
Onur abarttı.
Flakked da geldi. Oner biraz fazla derinde.
Onur abarttı.
Bu belki de T1'ın bu seride yaptığı ilk büyük hata diyebiliriz.
Gumayushi.
Caps'e bir skor daha gidiyor. Altın farkı 3600'e düştü, muhteşem.
Aç gözlük böyle bir şey. Bu savaşa hiç girmeseler, sadece alameti takip edip iki kuleyi alsalar çok çok daha avantajlı olacaklardı.
Evet.
Evet ama Kaan Kural, yani bütün bu olanların ardından 3500'e düştü fark. <laughs> Neydi de 3500'e düştü yani.
Ama hayır. Ya tamam.
Cepten yediler, cepten.
Zaten öndelerdi ama T1 burada şey yaptı. Acele etti ve aç gözlük yaptı.
Faker da niyeti bozmuş LeBlanc kostümüyle.
Çok korkunç ya.
Caps bu arada Zeus'un üzerine doğru gidiyor. Sağ sol. Hep buz yavaşlatabildi sadece ama güzel bir ayartan öpücük. Ölümsüz kalkan yer patlatıldı ama şu anda Zeus'u alabilecek mi acaba? Özgür Ruh'a dönecek. Bekliyor onu. Aldatan küreden harika kaçtı Zeus.
Aa!
Birbirlerini öldüler.
Birebir bir değişim. Ahriye yalnız burada buraya kadar altını gitti.
Birebir değişim, 200 altın fazla G2 için.
Yaz çok ikonik bir andı.
Evet.
Aynen, aynen.
Ve tam karşı karşıya geldiler, böyle birbirinin gözlerinin içine baka baka öldüler.
Birebir değişim yalnız.
Caps burada geri dönüşünü engelledi. Güzel de bir Hep buz geliyor. Faker'dan birebir skorunu alabilecek mi? Ulti yükü kaldı mı? Diğer tarafta Targamas yakaladı bu arada Faker'ı. Arka tarafa sıçraya attı. Targamas da attı.
Hop!
Freljord karşılamasıyla aldı skoru.
Targamas!
Targamas'a bak. Gözünü kan bürümüş.
İçinden Dumbledore çıktı ya.
Yeter, senle mi uğraşacağım? <laughs>
Yalnız Freljord karşılamasının son vuruşu olduğu düello da zor. Gerçi son vuruş olmadı. Yani tek vuruşu vurmak zorunda kaldı ama
Faker şimdi bir kez daha içeri doğru girdi. Targamas. Ya Targamas'ın orada olmadığı her senaryoda Flakked muhtemelen tek yiyecek. Ve G2 adına kötü bir haber. Bulut ejderi göreceğiz. Caps yalnız Keria'nın varlığının farkında mı bilmiyorum. Ultisinin hala iki tane yükü var. Keria şimdi gördü. Orta koridora Gumayushi'nin üzerine doğru bir tren gidiyor şu anda. Gumayushi rüzgarın hiddetini kullandı. Ultisi de var hala kullanabileceği. Ve oradan çıkmayı başaracak mı? Jankos sıçrayla girdi içeri.
Aa, Starut.
Tutturamadı. Sonuçta bu skor gelecek gibi gözüküyor. Devam savaşında neler olacak? Jankos bir kule vuruşu daha yedi Faker. Targamas'ın üzerine doğru gidecek. Zincir tuttu ama güzel bir o noktada Calibrum aktifi belki de Faker'ın oradan çıkmasına yol açtı ama G2 kaçar pozisyonda şu anda kır geçir.
kapatıyorlar.
Ahri ışınlanı var.
Faker'ı çok güzel yakaladı.
Faker yakaladı.
5000 IQ'luk oyun.
Çok iyiydi bu.
Broken Blade çok kötü bir seri geçiriyor belki ama burada Faker'ı okudu, adeta okudu. Ve şimdi yerine sabitlenen Oner.
Oo, bir skor daha.
Hayatını öpücük de geldi. Oner'a son bir vuruş var mı? Bir şey yok. Keria içeri doğru bir ekstra. Targamas yakalandı. En iyi hedef olduğunu söyleyemeyiz. Düşürmek çok kolay değil ama Targamas'ı da düşürürler. Kronometreyi kullandı. Rakip tarafta hiç hasar dahi almadı burada T1 oyuncuları ve Targamas.
Oo. Yine Keria ya.
Burada tek bir kişiyi bile bırakmadılar. Herkes o baronu savunmaya gidiyor. 9000 canı düşmüş yalnız. Arka saflarda Keria var.
Keria, Keria, Keria.
Gördüler. Nautilus'u gördüler ama içeri sıçrayla girdi. Ultinin takibi de geliyor.
Ahri düştü.
Keria yine, yine, yine harika bir oyun. Sonunda Nautilus'u aldılar belki yalnız. Bir anda savaşta Zeus'un pozisyonu çok iyi olmamaya başladı. Flakked o sıçrayı attı ve gittiği yerde canını yaktılar. Guma hayatta. Guma'nın canı az. Viego sende mi bu iş? Viego sende mi bu iş? Arka arkaya kronometreler geliyor ama Zeus.
Reset istiyor, reset.
Zeus burada son skoru aldı ve katliama dönüştü
Hangi reset?
Al sana reset.
konu.
Al sana reset.
Yani zombi burada herhangi bir şey yapabilecek mi? Hayır.
Bundan sonra Baron biraz daha kolay olur diye tahmin ediyorum.
Ya tam olarak neden atıldığını <laughs> görmedim sıçrayı ama Flakked'ın attığı sıçra çok talihsiz bir sıçra oldu.
Faker ben buradan geleceğim dedi. Keria yakaladığı şeyi Faker direkt düşürdü. Ahri düştükten sonra Ahri'siz yapılan bir savaşta her şey çok daha zor tabii. Bu arada Viego reseti aldı. Burada hala kazanılabilecek bir savaş var. Ama Faker bekliyor tekrar bekleme sürenin gelmesini.
Faker'ın üzerine gidiyor. Orada öpücük tutmadı ama devamını istedi.
Sıçrayı attı ama Faker'ı alamadı.
Ama nasıl ya?
Ah.
Orada Oner'dan son anda bir ekstra kalkan. Yok pardon. Solari'den geldi. Oner'dan değil.
Solari'den geldi, evet.
Solari'den geldi, tamam. Solari'ye baktım.
Sonra Onur da geldi. Sonra Onur da geldi ama Onur geldiğinde bitmişti o iş.
Ve Jankos da Zeus tarafından düşürülmek üzere ve başarıyor da bunu.
Aha.
Sion ultisiyle beraber Guma'yı belki savaştan çıkarttı ama yapabileceği şeyler oldukça limitli. Şimdi tüylerin çekilmesinden sıçrayla çıkıyor ama Targamas hayatta, Flakked hayatta ama burayı tutmaları hiç kolay değil. T1 az önceki maçta bize bir şunu gösterdi. Burada bitirmek zorunda hissetmiyorlar ve uzatma konusunda da herhangi bir kaygıları yok.
İki inipleri var ama burada.
<laughs> Broken Blade de bir tane tutturdu. <laughs>
Deniyor şu an. <laughs>
Üst taraftan burada Yone minyonları getirmiş durumda. Viego ile birebir yapıyorlar.
Bu arada
Burada Faker Targamas'ın tanklığında dinlemez hale gelmiş durumda.
ben yanlış mı görüyorum? Üst koridorda 3 seviye fark mı var?
3 seviye fark var, evet. 18.
18 seviye ya.
seviye, 15. seviye ama Broken Blade adına iyi bir haber. Daha fazla seviye farkı oluşmasına imkan yok.
Değil mi? Son seviye olduğu için.
Aynen öyle.
Ya.
Haritanın iki tarafında da T1'ın baskısı sürüyor. Caps ultiyi kullanmış bu arada. Faker Burkaç'la beraber arkaya kaçtı. Önemli bekleme süresinde aldılar ve Keria bir kez daha Caps o Zhonya'ya basmasa mıydım acaba diye düşünüyordur. Oyuncular da birer birer düşmeye devam ediyor.
Yone geldi. Yone geldi.
Flakked Yone tarafından düşürülürken Broken
Kaç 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 kaç, boş ver.
Kaç abi kaç.
Blade ulti attı, uzaklaştı. Targamas mutsuz arıyı gösterdi burada T1. İlk dakikalar dengeli geçti. G2'dan bir iki mucizevi oyun geldi ama iş ciddiye binince
Keria bunu da mı yapacaksın?
Aldılar.
T1 vitesi 5'e taktı. Önce Targamas'ı aldı. Sonra galibiyeti aldı. Süpürgeleri çıkarttılar.